Alem Plus turumuzda bir sonraki durağımız oldukça lezzetli bir davet. Türk mutfağının geleneksel kodlarından ilham alınarak hazırlanan lezzetlerin misafirlerin beğenisine sunulduğu davette birbirinden renkli isimler vardı. Gelin bu görüntüleri beraber izleyelim.
Türkiye'nin önde gelen otellerinden biri, mutfağındaki geleneksel tatlardan yola çıkarak oluşturdukları özgün lezzetleri düzenledikleri özel bir etkinlikte davetlilerin beğenisine sundu. Zamansız bir gelenek sloganıyla hazırlanan sunumlarda Türkiye'nin farklı iklimlerinden lezzetler otelin şefi Volkan Arık tarafından özgün bir şekilde yorumlandı. Ünlü şef ekibimize davetlileri hangi lezzetlerle buluşturduğunu şöyle anlattı.
Bugün davetlilerimize mevsimsel, yöresel malzemelerle, modern sunumlarla harmanlayarak, günümüze uyarlayarak hazırladığımız tabaklar bekliyor.
Mutfağında Anadolu'nun değişik köşelerinden birçok malzemeyi kullanan Şef Volkan Arık, ortaya çıkardığı özgün lezzetlerde geleneksel hangi tatlardan ilham aldığını da ekibimizle şöyle paylaştı.
Genelde yöresel ürünler kullanmaya çalışıyorum. Mesela Antep'ten sumak ekşisi kullanıyorum. Karacabey soğanı kullanıyorum. Ödemiş patatesi kullanıyorum. Diyarbakır Karacadağ pirincini kullanıyorum. Trakya kıvırcık kuzusunu kullanıyorum. Genelde yöresel yerinden bulduğum ürünlerle tabaklar hazırlıyorum.
Her şefin bir starı olduğu muhakkak. Peki Şef Volkan Arık'ın mutfağının starı neymiş dersiniz?
Bizim mutfağımızın starı genelde geleneksel Türk mutfağını modernize ederek sunuyorum. Ama bir zeytinyağlı tabağımız, erken hasat zeytinyağı kullanarak, baklava yufkasında kuzu etli böreğimiz, aynı şekilde Marmara bölgesi deniz levreğimiz ve Balıkesir süt dana bonfilesi.
Eşsiz sunumların davetlilerle buluştuğu lansmanda otelin genel müdürü Murat Tomruk ekibimize geceyi şöyle değerlendirdi.
Yeni bir konseptimiz. Biliyorsunuz 66 yıllık bir firma. Geleneksel Türk mutfağına uzunca yıllar boyunca önemli katkılar vermiş. Şimdi bu yeni birimimizde de geleneksel Türk mutfağını modern dokunuşlarla misafirlerimize sunmayı hedefliyoruz.
Murat Tomruk, davetlileri bekleyen sürprizleri şöyle anlattı.
Bugün Volkan şefimiz çok özel bir menü hazırladı. Onu davetlilerimizle paylaşıyor. Onların güzel yorumlarını alıyor olacağız.
Birbirinden özel isimlerin katıldığı lansmanda otelin müşteri yöneticisi Gönül Gültekin de kameralarımıza şunları söyledi.
Biz aslında mutfağımızın ve menümüzün tanıtımına odaklanıyoruz. Volkan şefimiz rafine lezzetleri toprağından masaya taşıdığı, yerinden temin ettiği malzemelerle hazırladığı yeni dokunuşlarıyla menüyü tanıtacak ve tattıracak konuklarımıza. Bundan sonraki dönemde de biz lokantanın pek çok iş yemeklerine, özel buluşmalara, Türk mutfağının o böyle has öz tadını özleyenlere ev sahipliği edeceğini düşünüyoruz.
Lansmanın ev sahiplerinden olan Alem Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Gözde Yorukoğlu Ersu geceyi şöyle değerlendirdi.
Şu anda 1956 yılında kurulan ikonik bir mekandayız. Türk mutfağının asırlardan beri gelen lezzetlerini farklı bir dokunuşla harmanlayan Lokanta by Divan'ın relansmanını yapmak bize nasip oldu. Bugün Alem Dergisi ve Divan işbirliği ile seçkin konuklarımızı bu güzel lezzetleri tatmak için ağırlıyoruz.
Türk mutfağının geleneksel kodlarından yola çıkılarak özgün lezzetlerin sunulduğu lansmana çok sayıda davetli katıldı.